İyi günler arkadaşlar. Bir arkadaşımızın gönderdiği 10. sınıf fizik kaldırma kuvveti ve basınç kuvveti ile ilgili sorumuz var. Sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü materyal sitesinde basınç kuvveti ile ilgili 10. sınıf sorusu. Sorumuz şöyle. Diyor ki arkadaşlar, kendi içinde türdeş X, Y, Z cisimleri düşey kesiti şekildeki gibi gösterilen kap içinde sıvıda dengededir. Cisimlerin ağırlıkları birbirine eşit ve G kadardır. Taban alanlarına uygulanan sıvı basınç kuvvetleri sırasıyla F1, F2, F3'tür. Buna göre F1, F2, F3'ten hangileri G'ye eşit olabilir? Şimdi biz burada cisimleri etki eden basınç kuvvetlerini gösterirsek arkadaşlar, her yüzeyine yüzeyin dik olarak ne olur? Basınç etki eder. Bu basınçta da yüzey alanlarını çarptığımızda basınç kuvvetlerini bulmuş oluruz arkadaşlar. Yüzeye dik olarak etki edecek. Dolayısıyla baktığımızda birinci şekilden arkadaşlar. Önce X cismine bakalım. X cismini şöyle çizersek kabaca. Bakın aşağıdan F1 etki ediyor. Yukarıdan diyelim ki buradan etki edene FA diyelim. Buradan etki edene FB diyelim. Sağdan etki edene de FC diyelim. Bir de ne var burada? Aşağı doğru ne var tabi? Ağırlığımız var. G. Gördüğünüz gibi kabaca G kuvvetini F, A, B, C kuvvetlerini tek başına F1 dengeliyor arkadaşlar. Yani bu ortadaki basınç çarpı yüzey alanı, sağ kenarın ortasındaki basınç çarpı yüzey alanı, üstün ortasındaki basınç çarpı yüzey alanı dediğimizde bu kuvvetleri buluyoruz. Dolayısıyla yönlerine baktığımızda arkadaşlar şu A ve B'nin aşağı doğrudur düşey bileşenleri, yatay bileşenler de birbirini dengeler. Yani şu şekilde yatay bir de düşey olursa F, A, B, C'nin düşey bileşen A ve C'nin düşey bileşenleri B'ye katkı sağlar. O zaman şöyle diyebiliriz. F1 kuvveti nedir? Ağırlık artı yukarıdaki FB kuvveti artı A'nın ve C'nin de düşey bileşenlerini. F A'nın Y bileşeni artı F C'nin de Y bileşeni, yani düşey bileşenlerini ne yapar? Dengeler. Dolayısıyla buraya baktığımızda F1 kuvveti bu kuvvetlerin toplamına eşit olur. Bundan dolayı F1 kuvveti nedir? Hepsinin toplamı olunca G'den çok büyük olur. Y cismine gelirsek arkadaşlar. Y cismini çizelim. Y cisminin şekli ise yaklaşık olarak şu şekilde. Tabanı dar. Görüyorsunuz. Yine aynı şekilde sağdakine ben FA dersem, pardon soldakine, sağdakine C dersem, yukarıdakine FB dersem, aşağımızdan ne var? F2 kuvveti etki ediyor. Bir de burada ne var tabi aşağı doğru ağırlığımız var arkadaşlar.
Gelelim buraya. Şimdi burada F2 kuvveti artı A'nın yüzeyimiz bu şekilde olduğu için şu şekilde bir kuvvet ne yapıyor? Bunu yatayda ve düşeyde bu şekilde yukarı doğru ittirir. Yani yatay bileşenleri birbirini götürür, düşey bileşenleri, yani yan kuvvetlerin yatay bileşenleri birbirini götürürken düşey bileşense bunu yukarı attırır. Yukarı doğru ittirmeye çalışır. O zaman FA'nın Y bileşeni artı FC'nin Y bileşeni eşittir. Yukarıdaki FB artı G olur arkadaşlar. Burada tabi şu ikisi şuna eşit olursa F2 G'ye eşit olur mu? Olabilir. Yani FAY ile FCY, yani şu sağdaki ve soldaki kuvvetlerin düşey bileşenlerin toplamı şu yukarıdaki aşağı doğru ittiren kuvvete eşit olursa ne olur? F2 G'ye eşit olabilir. Dolayısıyla Y de olabilir. Gelelim Z'ye arkadaşlar. Z'nin şekli ise bu şekilde. Yukarı doğru F3 var. Sağdan soldan buna FA diyelim. Buna FB diyelim. Buna da FC diyelim. Bir de aşağı doğru bizim ağırlığımız var. G. Kuvvetlere baktığımızda yüzeyler birbirine paralel olduğu için şu A ile C birbirini götürür arkadaşlar. Yine aynı şekilde baktığımızda aşağı doğru ne var? FB var artı G'miz var. Eşittir bizim F3 kuvveti olur. Burada da F3 kuvveti yine dikkat ederseniz G'den büyük olur. Dolayısıyla burada yalnızca F2 kuvveti Y cisminin ağırlığına yani G'ye eşit olabilir sonucunu çıkarırız arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Sorularınızı gönderirken kaynak, sayfa, sorunu belirtmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.